Eğitim İş Merkez Yönetim Kurulu adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız diyorum. Tabii ki çok uzun konuşmak istemiyorum. Panelde zaten bazı şeyler söylenecektir. Siyasal iktidar birçok alanda müthiş tahribat yaptı ama en büyük tahribatı eğitimde yaptı. Cumhuriyet'in eğitim sistemini adeta tarumar etti. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtteki Tevhid-i Tedrisatı, devrim yasasını, anayasamızın yüz yetmiş dördüncü maddesi ile koruma altına alınmasına rağmen adeta yok saydı. Yarından sonra büyük bir bayram kutlayacağız. Cumhuriyet Bayramı. Mustafa Kemal ölürken ey Türk milleti bu bayramı her on yılda bir büyük coşkuyla kutlayın demesine rağmen okullara yazılar yazılarak bayram kutlanması yasaklandı. Hatırlayınız, daha önce Van depremi bahane edilerek Cumhuriyet Bayramı, kar kış bahane edilerek on dokuz Mayıs, Kutlu Doğum Haftası bahane edilerek de yirmi üç Nisanlar iptal edildi, yok sayıldı. Sadece o değil, dört artı dörtle eğitim sistemimiz yok edilip tüm okullar medreseye çevrildi. Daha uzağa gitmeyelim. Geçen hafta çıkartılan Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinden Atatürk silinip atıldı. Ama şunu herkes bilsin. bin dokuz yüz on dokuzda da Mustafa Kemal Samsun'a gittiği zaman üç beş asi bunlar. Bunlardan bir şey çıkmaz demişti. Damat Ferit de, Ferit de hatta çağırın şunlar kafayı yemiş, gereğini yapalım demişlerdi. Sonra İngiliz hırsına binerek gittiler. Hiç kimse Mustafa Kemal'i bilimsel, laik, demokratik eğitimi, kamusal eğitimi yok saydım falan demesin. Yani şairin yanında konuşmak gerçekten zor olur. Ülkenin en büyük şairi olunca yanılabilirim. Sanırım Orhan Veli'ndir. Hava kimseyi bozmasın. Bu havalar hiç kimseyi bozmasın, mahvetmesin.
Mahvetmez.
Yani diyoruz ki Cumhuriyete, ülkeye, demokrasiye, barışa, kardeşliğe gidilecekse bu yol Mustafa Kemal'in ışıklı yoludur diyoruz. İyi ki varsınız diyorum. Çok fazla uzatmak istiyorum, istemiyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Eğitim iş bundan sonra sizlerin de desteğiyle, eğitim iş dostlarının, buradaki demokratik kitle örgütlerinin desteğiyle burada adeta Kuvayi Milliye'nin geçmişte böyle yerellerde dernekleri vardı. İsim vermeyelim. Buralarda da Kuvayi Milliye komutanları vardı. Oralara girmek istemiyorum. Adeta eğitim iş bundan sonra bilimsel eğitimin, laik eğitimin, demokratik eğitimin, kamusal eğitimin ve emekçilerin, biz bir sendikayız, emekçilerin sorunlarının çözüldüğü yer olacak. Tüm eğitim, tüm emekçileri hiçbir siyasal parti gözetmeksizin, mezhep felsefeni gözetmeksizin tüm eğitim emekçilerinde eğitim işe destek vermeye, eğitim çatısı, eğitim iş çatısı altında örgütlenmeye davet ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Tabii biz panelde konuşacağız. Ee, şöyle başlayayım isterseniz. Ben e, <clears throat> yargıçların karşısına genellikle sanık olarak çıkan bir insanım. on iki Eylül'de, öncesinde, sonrasında belki de ilk defa bir yargıç arkadaşımla omuz omuza duruyoruz. E bir devrimci şairle devrimci yargıç, yurtsever şairle yurtsever yargıç da tabii ki omuz omuza durur. Ben her şeyden önce Ömer Faruk Bey'le birlikte buraya gelmiş olmaktan ve birlikte panele katılacak olmaktan ötürü onur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Size de çok teşekkür ediyorum bizi buraya davet ettiğiniz için. Sevgili arkadaşlar, en tutucu iktidarıdır. Başka kelimeler kullanmıyorum çünkü suça girebilir. Şimdi bakınız, Türkiye Osmanlı tarihinde Patrona Halil isyanı vardır. Kabakçı Mustafa isyanı vardır. Kubilay'da, Cumhuriyet tarihinde Kubilay'ı kesenler vardır. Kurtuluş Savaşı sırasında işte Çapanoğlu isyanı, bilmem Aznavur isyanı, bütün bunlar vardır. Ama onlar hiçbir zaman iktidar olamadılar. İsyan olarak kaldı. Bu insanların devamı olan kişiler bugün siyasi iktidarı ele geçirmişlerdir. Bunu açıkça söylemek zorundayız ve mecburiyetindeyiz. Peki nasıl oldu bu? Bu cumhuriyetçilerin hatasıdır, solun hatasıdır. Cumhuriyetin yarattığı ne kadar değer varsa onları savunmam, savunamamanın sorumluları ve suçluları bizleriz arkadaşlar. Nasıl oldu? Bu insanlar bugün normal koşullarda, normal koşullarda seçimlerde yüzde ondan fazla oy alamazlar. Onun bile altında oy alırlar. Yani bunların asıl yüzünü Türkiye insanı bilse, görse, anlatsa, dosdoğru bunları anlatabilsek Türkiye insanı der ki kardeşim ben elbette dinime bağlıyım. Ben saygılı bir insanım ama Atatürk düşmanlığına hayır, hayır. Ülkenin satılmasına, yağmalanmasına hayır. Cumhuriyet değerlerinin yok edilmesine hayır der. Eğitimin bu hale getirilmesine hayır der. O görev işte bizlere düşüyor, sizlere düşüyor. Sevgili eğitimci dostum, eğitim iş gerçekten çok önemli bir mücadele alanı içindedir, savaşmaktadır. Bizler de bu arkadaşlarımızın tabii başka yurtsever örgütlerimiz de ülkemizde elbette çokça var. Bütün mesele bu birleşikliği, birleşmeyi sağlamaktır. Sanıyorum ki bizlerin de benim de şair olarak mesela bir sanatçı olarak görevim budur. Tekrar teşekkür ediyorum davetinize ve açılışın tekrar hayırlı olmasını, uğurlu olmasını, iyi olmasını.
Değerli yurtseverler, öncelikle burada bulunmaktan dolayı e, mutluluğumu sizlere ifade ediyorum.
Ben de sürekli yargı önüne çıkan, yargıç önüne çıkan sizlerden birisiyim. E, maalesef son on yıldır bu hiç eksilmedi. E, bunun eksilmemesi de sizlerin çıkması, bizlerin hep birlikte çıkmamız e, mücadeledeki haklılığımızı ortaya koyuyor. Bu mücadeleden asla dönmemek ve dönmezsek de mutlaka ve mutlaka sonuç alacağımızın sinyallerini bize veriyor. Çünkü biz bu mücadeleyi sürdürdükçe karşı tarafın baskıları artıyor, linç şeklindeki işlemleri, eylemleri artıyor. Bu yolla burayı bastıracaklarını düşünüyorlar, haksızlıklarını görüyorlar. Aksi halde e, böyle bir baskı sistemi uygulamalarına gerek yok. Ama mücadele bireysel yapılmıyor. Mücadele mutlaka ve mutlaka ancak örgütlü bir mücadeleyle sonuca varmak mümkün. Bu örgütlü mücadele anlamında, bu örgüte bir halka ekleme anlamında e, bu temsilciliğin açılmasını son derece anlamlı buluyorum. Ve örgütlü mücadeleyle bu örgütleri artırmakla mutlaka ve mutlaka sonuca ulaşacağımızı ve bu tablodan, bu karanlık ortamdan çıkacağımıza olan inancımızı bir kez daha ifade ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ankara'da örgütlendi ve İstanbul'u fethetti. Öyle olmadı mı? Dolayısıyla Anadolu basınının hakikaten medyasına, televizyonuyla, gazeteleriyle gerçekten çok büyük bir şey düşüyor, işlev düşüyor. Onu da arkadaşlarım bence ellerinden geldiğince, çok geziyorum Türkiye'de, görüyorum. Yerine getiriyorlar. Sağ olun arkadaşlar. Sizlere teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlı olsun.
Hayır, başka zaman kullanırız onu.
Çok doğrusun. Bravo. Bravo.
Şöyle biraz daha geri gidelim de arkadaşlar gelsin.
Desinler de bir şeyler. Tabii tabii dışarıya çıkınca. Evet, çıkabiliriz. Şimdi hem şairimiz hem yargıcımız bir şeyler söyleyecek. Buyurun.
Şairler yargıçların karşısına genellikle farklı.
Önce çok yargıç, çok şair içeri tıkmıştı ama iş değişti şimdi artık.
Türkiye'de öyle oluyor. Öyle oluyor.
Müdür geliyormuş, hepsi burada.
Evet arkadaşlar, bilirsiniz şiir sözün damıtılmışıdır.
Toptan götürüyormuş emniyet müdürü. Bir dakika.
Ben diyorum ya, şairin yanında konuşurken biraz, ama gerçekten söz rafinedir, damıtılmıştır.
Estağfurullah.
Bu yörede bilirsiniz siz, çıradan küse ya da katran çıkarılır. Kocaman çıradan, o bir damladır. Sözün en iyi ifadesini şairimiz hem eğitim işe bakışını hem ülkeye bakışını buyurun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Şimdi efendim merhaba.